Armağan Oruç.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Aslandan kurban olmaz.
Arkadaşlar bugün biliyorsunuz TikTok'un düzenlediği yarış var. Normalde yayın açmadığım bir saatte e, yayın açtım sekizde. sekizde bir P K K'lık bir yayınımız var. Hemen buradan rakibimin adını söyleyeyim. Bunu kazanamazsam MeroSevo. Bunu kazanamazsam eleneceğim. Bugün hafta sonu. Cumartesi günü. Kim var kim yok bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Ee, tıklamanız lazım. Elenme ihtimalim yüksek. O yüzden Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Ee, Allah bizim <laughs> yardımcımız olsun diyorum. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Kıza istek atayım hemen. Şuraya bak, bin kişiyiz. Herkes bir yerde. Herkes. Herkes kaçak et kesiyor. Kimse yok TikTok'ta. Allah kahretsin. Nasıl gireceğim kıza lan? Kızı bulmam lazım şimdi. Kız nerede? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Dur. Düşme lan, düşme lan. Ulan düşme lan. Evet. Kıza istek atmam lazım. Nasıl olmuş üstüm? Bu yarışlarda hiç sevmiyorum ya.
İstekler açık.
Dur. Romeo Juliet abi hoş geldin. Müsaitsen kalman lazım. Yandık yoksa. Olmamış değil mi? <laughs> MeroSevo. Neredesin lan? Sıralamada da yok kız. Nasıl bulacağım kızı? Kızı nasıl bulacağım oğlum? Kimse yok ki, tanıdık da yok. Kime istek atacağım şimdi? Dur şu Ferhat Dubai'ye istek atayım. O tanıdıktı. Abi ne haber?
Olur.
Ya benim bir yarış bir yarışım var.
Vallahi geziyoruz.
Yayını kapatıp gelir misin? <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Olur.
Bir tane yayın, yarışım var. Bir yayıncıyı almak için sana istek attım. Hakkını helal et. Göremiyorum çünkü onu.
Tamam, sıkıntı yok. Kimi arıyorsun?
Nereye gidiyorsun abi yine?
Vallahi Moğol'a gidip yemek yiyip bakacağım nargile falan.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ha, aldım abi. Hakkını helal et de kapat.
Tamam. Tamam helal helal.
Hadi
Merhaba Onur
Hadi
öpüyorum abi.
abi.
iyi akşamlar.
Hadi bay bay. Hadi iyi akşamlar. Destekçi toplamaya çalışıyordum. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldin.
Vallahi beş bin kişi falanım ilk defa hayatımda, çok az. Şu an hiç kimsenin haberi yok. Beni yakaladınız kötü, tıklayamayacağım da.
Korkma ya, bizim de kimsemiz yok.
İlk,
Yani şimdi ilk yarışacağımız için belki o yüzdendir.
ilk maçı almışsınız ama doğru mu?
İlk iki maçı aldık.
İlk iki maçı aldık.
Bu son tur.
İlk iki maçı aldınız, neyden korkma?
Ama şimdi sen de kazanırsan
Ama sen de kazanırsan hepimiz iki tur kazanıyoruz.
evet, bu yüzden korkuyoruz.
Ne oluyor o zaman ben kazanırsam?
P K puanları.
Sonra da P K puanına göre sıralanacağız. Bakacağız yani. Bilmiyoruz tam olarak.
Evet, öyle dediler bize.
Ha, averaja gidecekler yani bir nevi.
Hı hı.
Sizin puanınız kaç?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmiyorum, hiç ona bakmadık.
Sadece biz kazanmak istiyorduk.
İki tur kazandık. Bu son turumuz.
Tamam, siz beni yenerseniz ben eleniyorum ama, doğru mu?
Allah. Evet.
Evet. Galiba.
Kahretsin. Kim
<laughs> Ama
Ama
abi dedi lan
biz
biz,
bana?
yenemeyeceğiz.
biz yenilirsek biz de kaybedeceğiz.
Bizim hiçbir destekçimiz yok şu an.
Bizim de yok, merak etmeyin, yedi bin kişiyiz. Bizim de yok.
Yok yok, seni izleyen kişilerden vardır.
Bizim de yok. Allah Allah yardımcımız olsun, bilmiyorum. Her hepsi bir yerde şu anda. Cumartesi hepsi kaçak et kesiyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar bırakmayın bizi.
Beni bıraktılar. MeroSevo, MeroSemo. Beni bıraktılar.
Bizi de bıraktılar.
Me-
Bizim kimsemiz yoktu ki. Senin en azından var.
Bu Be-
Bizim kimsemiz yoktu.
Betül var ya, Betül. Betül'ü yendin mi sen?
Evet,
Evet, yendik.
O bir milyon soktu bana doğum gününde.
onu da yani.
Ama onlar sana hazırlanmışlardı.
Onlar seni bekliyordu ama şimdi.
Bütün jetonunu sana ayırmıştı yani.
Hepsi sana oynadılar. Ha, biz öyle bir şey yapmadık. İlk iki tura bastık. Sonra <laughs> gelince dur.
Tamam, demek ki birileri var ki basabiliyorsunuz.
Yok kimse şu an.
Evet.
Ya konuşma. Bana karşı bilerek strateji yapma şu an.
Ya gerçekten yok. Ya niye yalan söyleyeyim?
Aa, siz kardeş misiniz?
Yok olsa ol- olur derim yani.
Tamam, iyi olan kazansın. Zaten bizim için en büyük başarı senin karşında olmak şu an.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Siz
Gerçekten bizim için bu bir, büyük bir başarı.
estağfurullah, estağfurullah. Olur mu öyle şey? Siz kardeş misiniz?
Evet.
Evet, kardeşiz abla.
Kim? Sen ablasın herhalde yanındaki.
Ben ablayım.
Benim ablam.
O mu abla? Allah, bir kere de böyle şeyleri bileyim tek de Allah kahretsin. Kaç yaş var aranızda?
Dayı! <laughs>
Dayı sakın.
Aslan dayım.
Nurseli yarış var şimdi atıyorsun Nurseli.
Aslan dayı.
Balık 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 evde devamlı inşallah küfür et. Nurseli yarış var şimdi atıyorsun.
Canım moderatörüm Mafya burada mısın?
Hoş geldin Nursel'cim.
Ya çok fark açmayın ha. Gerçekten o kadar <laughs> yok.
Ben tıklamaya güveniyorum.
Çok tıklamayın arkadaşlar.
Mero. Senin adın ne, Merve mi?
Arkadaşlar ilk buraya tıklayın lütfen.
İsmin Merve mi?
Evet, ilk bu. Meral Sevim.
Meral Sevim.
Meral'le Sevim'i birleştirdiniz.
Evet.
Evet, Mero ve Sevo.
O nedir? Mero o ne?
Mero Sevo.
Mero Sevo, Mero Sevo.
Kısaltın.
İkinizin adında da O yok o yüzden.
Onu
Öyle
O seviyor
anlamadım.
Meral, Meral seveyim öyle MeroSevo.
ya, bilmiyorum.
Arkadaşlar tam saat sekizde başlatacağım. bir P K. Bunu elersem yani yenersem yani tıklamak zorundasınız. on bin kişi civarıyız şu anda. Çok kalabalık değiliz. on bin kişi bizim için düşük bir rakam biliyorsunuz. Herkes bir yerlere gitmiş. Öğlen vakti gibi. Bizim için öğlen vakti sayılır. O yüzden e, mutlaka kazanmamız lazım. Yayını paylaşacak bir halim yok. Kimseye de haber vermedim. Tıklamaya güveneceğim artık. P K başlamadı, hayır. <laughs> Lan P K'm var ortada. İlk iki maçı farklı bir şekilde almışlar ezerek. Çok güçlü bir rakip. Beni de yenecekler büyük ihtimal. Bu maçı alırlarsa üst tura çıkar. Onları şu an susturdum ki elimde olanları da almasınlar diye. Tam sekizde atmaya başlayın. Bir şeyimiz varsa. Şu an TikTok gerçi bu saatlerde ben hiç yayın yapmıyorum. TikTok'a da girmiyorum. Bu saatlerde hep böyle mi TikTok? Sakin mi?
Evet, hep böyle yani.
Sakin.
Sakin. Biz sabah yayıncısıyız.
Biz sabah yayıncısıyız.
Baksana birinci sıra yüz otuz K zor toplamış.
O yüzden.
Dördüncü sıra seksen. Onuncu sıra yirmi K neredeyse.
Bu saatler öyle.
Kimse girmiyor demek ki TikTok'a. Bak on bin kişiyiz bu saatte bile. Helal olsun. Akşamleyin, akşamleyin korkutucu bir şeyler yapayım mı arkadaşlar sizce?
Haydi bismillah. Arkadaşlar bizi bırakmayın, gitmeyin bir yere.
Akşamleyin korkutucu şeyler yapayım mı sizce, yapmayayım mı? Siz karar verin. Çok kararsızım hala. Devamlı telefon açıyormuş birileri. Yapmayın, yapmayın, yapmayın ne olur diye. Çok kararsızız biliyor musunuz? Kararı ben vermiyorum ama devamlı yapmayın sakın ne olur sakın lütfen yapmayın diyorlarmış. Ne olursunuz yapmayın, ne olursunuz yapmayın. Şimdi benim doğum günümde onlar bana bir şey yapmadığı için bir şey yapmamayı düşünüyorum hala. Ama çok konuşma üslubu, kibri, çok böyle e, terbiyesiz bir adam olduğu için kafam çok karışık. Son saniyeye kadar düşüneceğim. Konuşma tarzı, üslubu beni rahatsız ederse eğer, onun yayını sırasında beni rahatsız ederse konuşma tarzı, psikolojim o an neyse onu yapacağım. Çok çok kararsızım yani. Yoksa gerçekten hazır gördüm bugün. Çok yüksek bir rakam hazırlamışlar. Ben yapmayın diyorum ama. Çünkü sonra konuşup şey diyecek. Biz onun doğum gününde yapmadık. O benim doğum günümde ne yaptı görüyor musunuz? İşte yazıklar olsun böyle yapılır. İnsan doğum gününde böyle mi yapılır diyecek. Ee, bu sefer de oradan prim toplayacak. Kafam çok karışık ondan dolayı. Kızlar son bir dakika. Hazır mısınız?
Evet, hazırız hazırız.
Evet hazırız.
on bir bin kişiyim.
Başarılar, çok sağ ol.
Arkadaşlar tıklamaya kaldık. Ben ben mi atayım işte siz mi atarsınız?
Fark etmez ya. O küçük sorunlar.
Abi sonra Jaguar abi tek P K şimdi değil. Bayar Türk abi hoş geldin abi. Yarış başlıyor. beş dakikalık son P K.
Arkadaşlar lütfen.
bir milyon yapalım beğeni işi bitirelim lütfen. Bunu kazanamazsam eleniyorum lan. Benim milletin diline düşürmeyin elendi diye ne olursunuz. Lütfen. Elendi diye beni milletin diline düşürmeyin yalvarırım.
Arkadaşlar bırakmayın.
Hadi bol bol.
Son yirmi saniye.
Beni eğlendi diye milletin diline düşürmeyin, tamam mı? Allah aşkına. Baş başayız Onur Sermik ailesi. Baş başayız. Kızlar atıyorum, hazır mısınız?
Hazırız.
Buyurun hadi ya bismillah buyurun.
Durun iki dakika, bir, sıfır.
Ne iki dakikası lan, iki saniye hadi başla.
Başla.
Başla arkadaşlar. Ya derdimize derman ya kalbimize ferman, buyurun. Eğer yenilirsem eleneceğim. Baş başayız Onur Sermik ailesi, tıklayın. Balığı olan balığı salsın, tıklayın. Tıkla Onur Sermik ailesi. Jaguar, Jaguar, Jaguar. Ama sponsor yavaş, seninle alakamız yok. Ciğerci. İpekçim teşekkür ederim. Arkadaşlar tıklayın. Jaguar. Beni Allah aşkına, Allah aşkına kibirlilerin diline düşürmeyin arkadaşlar. İlk turda elendi dedirtmeyin. Ölümüne tıklayın. Puanı toplayacaklar, puanı. Oo Romeo abi hoş geldin. Romeo Juliet. Nurseli Aksoy. Abi bırak şimdi Lolo'yu Tamer abi bırak, P K'dayız. Serkan abi. Nurseli Aksoy ölümüne tıklayın. Güzel, tam sekizde geldiler. on beş bin kişi olduk tekrar. Ne olur iki dakika erken gelseniz. Hadi lan iki kat hadi. Vay İmran. Oo Nurseli Aksoy. Bir daha Nursel'in tikini yapmayacağım lan. Arkadaşlar iki katı. İki katı. İki katı. iki katı. Neyiniz varsa. Neyiniz varsa şimdi iki katı abi. Eğer kazanamazsam yarıştan eleniyorum lan. Eleniyorum iki katı. Nurseli Aksoy. Romeo Juliet iki katı. Lan açtılar açtılar. Oh. Zamansız zamansız açtılar iki katını. İki katını onlar da açtı abi, neyiniz varsa. Neyiniz varsa buyurun. Buyurun buyurun.
Hadi! Ronnie, Romeo, Juliet. Abi iki katı. Romeo, Juliet geliyorlar, geliyorlar lan. Ulan sırf beni elemek için dört yüz K, beş yüz K, bir milyon K geçen seferden aynı adam lan yine. Vallahi billahi aynı adam, görüyorsunuz değil mi? Sırf beni elemek için. Onur Sermik ailesi. Ölümüne tıklayın lan. Allah kahretsin.
Arkadaşlar last second, wait, wait. Sıralama kapalı. Evet ya. Unutmuştu arkadaşlar.
Break on it, Cahfala, please. She very strong.
Vallahi very strong.
Vallahi very strong. Yemin ederim very strong.
Enkili abi eleniyorum, eleniyorum. Enkili eleniyorum abi, son kurşun. yirmi saniye. Kimseye haber vermeyin de son saniye. Enkili abi eleniyorum. Enkili on saniye. Enkili. Abi son beş, dört, üç. Aa! Ulan yetişmedi, yetişmedi, yetişmedi. Romeo Juliet, Enkili, Allah razı olsun. O sizin her zamanki destekçiniz mi Atan?
Her zaman.
Evet.
Allah'tan yokmuş destekçin.
<laughs> Ama gerçekten bize dediler ki bittik yani. Bize öyle dediler. Bunlar hep sürpriz yani.
Çok teşekkürler ya. Ay çok mutluyum şu an.
Tebrik ediyorum.
Kazandım mı ben şimdi?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok memnun olduk.
Tebrikler.
Çok zevkliydi yani.
Ben de.
Tebrik ederim.
Çok çok. Hadi bay bay.
<laughs>
Enkili abi çok teşekkür ederim. Romeo Juliet abi çok teşekkür ederim. Runi abi. M. Nurselicim, Jaguar. Latif çok sağ olun. En iyi birde nasıl eğlendim ben ya? Onlar niye birde değil şu anda? Ben birinci sıradayım iki yüz yirmi sekizde. Onlar birde olmadan nasıl eğleniyorlar? Niye gözükmüyor onların attıkları? Böyle çamura yatmak istemiyorum ama niye birde değiller? Ben mi niye birdeyim? Bu nasıl iş bu? Kızlar niye birde değil oğlum? Başka bir ülkenin şeyinde mi? Ciddi soruyorum. Ağlamıyorum. Vallahi ciddi soruyorum anlamak için. Biri bana açıklayabilir mi bunu? Niye ben birdeyim şu anda? Beni yendiler. Nasıl oluyor? Soracağım bakayım bir dakika. Niye? Siz kaçıncı sıradasınız?
Biz e, şey evet biz onu unuttuk.
Sıralama kapalıymış ya.
Ban mı yemişsiniz? Sıralama banı mı?
Yok, kapalı unutmuşuz.
Hayır biz kapalıymış.
Profil gizli unutmuşuz.
Öyle oluyor mu?
Ya profili gizleyince sıralama gidiyor.
Ha iyi tamam canım.
Biz de unutmuşuz.
Tamam tamamdır. Görüşmek üzere.
Sorun yok.
Ha profili kapalıymış bro. Ah TikTok ah. Evet abi çok tek. Yok lan kızın profili kapalıymış. yedide mi? Kaçta? Evet sekizinci sırada. Nasıl kapalı oluyor ya? E sıralama cezası dememiş. sekizde otuz dört K var. Nasıl oluyor? Ben niye birim mesela onlar sekizde? Bu nasıl iş lan? Damla sağ ol canım. Teşekkür ederim. Yeni mi açtı? Neyse bahane bulmayalım. Yenildik arkadaşlar. Yanımız sağ olsun. Ne yapalım yani? Hazırlanmamıştık. Enkilya abi bile tesadüfen geldi bence. Bir dakika daha erken geleydi Enkilya. İş bitmişti. Çok teşekkür ederim yanımda olan herkese. Gece on ikide açıkçası bir planım vardı. Yapmak istemediğim ama böyle arada kaldığım. Daha doğrusu duyduğum şeylerden dolayı. Yani bu adamla alakalı duyduğum şeylerden dolayı. Sonra doğum günü olduğu için insanlar bizim abilerimize telefon açtılar. Bunları söyleyeyim ki bilsinler yani insanlar niye neden yapmadığımızı. Çok büyük bir kararsızlık var. Onun kibri ve onun tavrı belirleyecek gece ne olacağını. O kadar söyleyeyim size. Onun kibri ve onun tavrı belirleyecek ne olacağını. Hepinizi çok seviyorum. Hediye atan herkesten Allah razı olsun. İyi yarıştan kurtuldum. Her gece yayın açacaktım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gece on ikide görüşmek üzere.
Armağan Oruç.
Geceleri yavru kurtlar değil.